Herkese selamlar. Renault sessiz sedasız isim değişikliğine gitti. Araç ilk 1999 yılında Clio'nun sedanı olarak Clio Symbol ismiyle karşımıza çıkmıştı. 2008 yılında Clio ve Symbol olarak ikiye ayrıldı. B segmentte hatchback'te Clio, sedanda ise Symbol temsil etti Renault'u. 2021 yılı itibariyle Renault Symbol'ün fişini çekti. Aynı şey umarız Clio için de olmaz. B sınıfını sedan olarak artık Taliant temsil edecek. Araç kasa olarak değişmedi. Yani görünen değişmedi gibi. Daha çok makyaj operasyonu görmüş gibi. Tabii bir de isim değişikliği var. Biraz kaslanmış araç. Yani tam olarak ölçülerini bilmiyoruz. Uzunluk ya da genişlik olarak herhangi bir ölçü bilmiyoruz. B segmentini dediğimiz gibi artık Taliant temsil edecek. Aynı şeyi aracın içi için söyleyemeyiz. Tabii haksızlık olur. Fiyat performans analizi yaptığında yeterince tatmin edici gibi gözüküyor. Şimdi sizi kardeşi Logan'ın görseliyle baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.